Sizle bir oyun oynayalım.
Tamam.
Ne oynayalım biliyor musunuz?
Tamam.
Size bir fikrim var.
Tamam.
Şimdi ben yerde yılan var dediğimde siz koltuk üzerlerine, konsolun üstüne, mutfağa, yatak odasına, istediğiniz her yere koşacaksınız.
Tamam.
Zıplayacaksınız ama yere basmak yok.
Tamam.
Tamam mı? Hakan tamam mı?
Anlaştık.
Anlaştık mı? O zaman ne yapıyoruz?
Al. O zaman üçe kadar saysın ilkin başlayalım.
Ben, ben, hadi say bakalım.
Sen.
Sen sayacaksın.
Bir, iki, üç. İlan var.
Yerde yılan var.
İlan var. İlan var.
Yerde yılan var. Niye yere zıpladın?
Öldün.
Yandın. Çık koltuğa. Hadi zıplayın.
Koltukta varken İlan.
Yerde yılan var. İlkim yerde yılan var. Kaç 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 kaç. Sen de kapının oraya git. İlkim televizyondaki kim?
İkimizi kaldı mı?
Kardan adam değil o, çim adam.
Şimdi adam.
<laughs> Televizyonda da kendi videonu mu izliyordun?
Evet.
Tamam. Yerde yılan var. Kaçın kaçın.
E,
Yerde yılan yok diyecek ki gezelim biraz.
hayır. Yerde yılan var.
İlkim yerde yılan yok şu an. Zıpla.
Yerde yılan var.
Yerde yılan var. Sen de çık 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 çık.
Ben de çıktım.
Kaykayın içine git sen de. Kaykayın içine gir. Gir. Yerde yılan yok. Yerde yılan yok İlkim, yere inebilirsin. Bak bak buraları kim dağıttı böyle?
Ben.
He?
Ben.
İlkim yerde yılan var.
Kalk. Kalk.
Yerde yılan var. Kalkamıyorum, korkuyorum.
Kalk. Kalk. Ben.
Kaçalım içeriye.
Tamam.
Hadi yerde yılan var. Oynayın.
Yani.
İnme yere. Yere inme, yerde yılan var. Ayağını ısırır.
Isırır, ısırır, ısırır, ısırır.
Yerde yılan yok.
Atla sırtıma, kaçalım çabuk. Atla. Atla. Gel.
Yerde yılan yok. Çabuk kaçın yoksa yılan gelir. Çabuk kaçın, yılan geliyor. Kaçın. Kaçın, yılan geliyor. Yerde yılan var.
Son anda kaçtık.
Sen kalkacaksın, ben sırtını bineceğim, yılan gelecek. Sonra kalkacak buraya.
Tamam.
Yerde yılan yok şu an. Gitti.
Tamam gitti. Çabuk şu koruyucu başlıkları takalım yılanlara karşı. Tak. Ben taktım.
Bakayım Hakan sana.
Yılan beni ısıramaz şu anda. Koruyucu başlık taktım ben.
Yerde yılan var Hakan.
Ben koruyucu başlık taktım. Şu anda ısıramaz beni.
Yerde yılan var. Kalk.
Başlığım düştü.
Kalk, kalk.
Kalkamıyorum, yılan var. Tıs yapıyor bana.
Arayayım mı şapkanı?
Alma, yılan var.
Yılan gitsin sonra arayayım.
Olur.
Alacak. Şapkanı alacak.
Hayır yılan alma.
Yerde yılan yok.
Çabuk.
Ben alacağım.
Çabuk.
Yılan var, yılan var. Kalk.
Isırıyordu ayağımı.
Kalk.
Ayağımı ısırıyordu.
Kalk.
Ay. Yerde yılan var.
İlkim yerde yılan yok, inebilirsin.
Yerde yılan yok.
Atla.
Yılan var. İlkim yılan var.
Kaçtım ama.
Şu an yerde yılan yok, gitti. Konsolun altında şu an yılan. Yılan konsolun altında. Yerde yılan var.
Kurtar beni. Isırıyor.
Yerde yılan var, Hakan'ı yiyecek.
Yardım et. Allah. Allah. Ah. Kaçtım. Ah.
Koş.
Kaçtım.
Ayağını süreceğim. Çek ayağını.
Ah.
Kalk. Kalk.
Yerde yılan yok şu an.
Yok.
Yılan var. Yerde yılan var. Yerde yılan var. Size ceza, orada kalın.
Nereye çıkıyor bak.
Yılan var.
Ben burada mı duracağım?
Orada dur.
Burada yan var. Koru beni.
Dur. Dur.
Yerde yılan yok şu an.
Gel.
Yapma, düşer. Düşer.
Yılan var. Yılan. Yılan.
Yerde yılan var. Yerde yılan var. Yılan var. Yılan, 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 yılan.
Gel geldi.
Heh, aferin. Aferin.
Yılanlar attım seni.
İlkim yılan var yerde.
Hmm. Demek ki beni yılan atma. Ben de seni yılan attım.
At.
Hadi. Hadi.
Hakan yılan yedi seni. Hakan yılan soktu, kaybettin. Hakan elendi. İlkim yerde yılan yok.
Baba kalk yılan yok. Kalk yılan yok.
Soktu beni yılan.
Yılan babanı öldürdü.
Tabancamı getirmedin oldu yok.
İlkim yerde yılan var. İlkim yerde yılan var.
Baba seni ısıracak. Seni ısıracak.
E, ısırdı ya beni.
Gel, kaç kaç.
Kaç kaç. Hakan yerde yılan var.
Kalk.
<laughs>
Kalk. Kalk.
Hayır. Atıyorum seni aşağı. Atıyorum. Ha. Yerde yılan yok. Kaçıyorum ben.
Yerde yılan var. Yerde yılan var. Kaç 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 kaç. Kaç.
Atla.
Hakan yerde yılan var.
İlan var. İlan. İlan.
İlkim kaybettin. Kaybettin. Yılan var yerde.
Isırdı seni. Ana. İlkimi ısırdı.
Aa. İlkimi ısırdı. İlkim yerde yılan var. Kaç kaç kaç.
Kaç.
Kaç. Kaç. İlkim yatağa kaçtı, babası kaykayda kaldı.
Gel.
Gelemem, yılan var.
Hakan yılan yok orada.
İlan var.
Yılan var, yılan, yılan, yılan.
Kalk. İlan yok geldi. Kalk. Kalk İlan.
Ben şimdi yılanlardan nasıl geçeceğimi buldum.
İlan.
Yerde yılan olsa da.
Ben de yapmak istiyorum.
Bak.
Beni neden ısıracak?
<laughs>
Geç hadi.
Bak.
Yerde yılan var.
Şuna bas. Arkadaki yastığı ver şimdi bana. Arkadaki yastığı ver.
Hayır.
Ver ver, bir şey olmaz. E nasıl gideceğiz ileriye? Dur. Şunu alayım dur. Bununla ilerleyeceğiz. Yılan var, inme. Bak böyle yapacağız bak. Sen de buna gel küçük yastığı.
Ama olmaz, kuralı bozdunuz. Ben böyle bir şey söylemedim size.
Yere basmayacağız ama yere basma.
Hayır. Kuralı bozdunuz. Hayır.
Küçük yastığı.
Kuralı bozdunuz. Yerde yılan var.
Kaç. Tutun. Yılan var.
İlan yok. İlan yok. İneceğim. İlan yok ineceğim. İlan yok ineceğim. İlan var. İlan. İlan.
Yılan var. Yılan, yılan.
İlan. İlan.
İlkim koltuğa kaçtı. Hakan buraya kaçtı.
Yılan.
İlkim yerde yılan var.
Bayıl. Bayıl artık, ısırdı. Ya.
Ama kaçıyorum, kaçıyorum.
Sen de artık yılan oldun.
Hı hı.
Evet.
Yanamadım ki. Baktım, yanamadım.
<laughs> Yılan olmadım.
Geldi yan var sadece.
İlkim masada yılan var.
Arkadan.
Hakan.
Atla. Atla.
Yerde yılan var. Kaçın, kaçın, kaçın.
Aman tanrım. Son anda kaçtık.
Kalk, kalk, kalk.
Kalkamıyorum. Soktu beni.
Evet, oyunumuz burada son buldu. Şimdi ne diyorsunuz arkadaşlara?
Aa,
Bizi takip etmeyi unutmayın de.
aa, aa.
Tamam, öyle sonra devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Takmayın onu, onu.
Takip edin de.
Kanalımıza abone olup
Kanalıma
videolarıma like atın de.
hakikaten.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bye bye.
Bay bay.
Hoşça kalın.